Çok az parayla yurt dışı tatili. Bak bu gerçekten mümkün. Bundan on yıl önce böyle geziyordum. Öğrencisin ya, para zaten yok gibi bir şey. Ailemden harçlık alıyordum. Her hafta on on beş dolara çeviriyordum. Yaza kadar beş yüz dolar falan birikiyordu. Uçağa nasıl bineceğim? Pahalı. Otobüsle on sekiz saat <laughs> İstanbul'dan Balkanlara gidiyordum. Gidiş dönüş alınca kırk dolardı. Ama şöyle bir şey var. Paran azsa gideceğin yere sen karar vermiyorsun. Mecburen en ucuz yere gidiyorsun. Mesela Yunanistan Euro kullanıyor. Olmaz. Ben de Makedonya'ya, Kosova'ya gidiyordum. Çünkü Makedonya'dan Kosova'ya gitmek beş dolardı. O dönemler gittiğim her yere yorum yazıyordum. Bütün hostellere profilimi gönderiyordum. İki gece ücretsiz kalmak için mail atıyordum. Olumlu geri dönüş yapanlar da oluyordu. Oralarda kalıyordum. Dışarıda yemek zaten mümkün değil. Marketten hazır yemek alıyordum. Bugün bakınca gezdim mi? Evet gezdim. Ama nasıl gezdiğin de önemli. Sürekli cüzdana bakarak keyif alınmıyor. Çünkü sürekli hayallerin arasından seçim yapmak zorunda kalıyorsun. Kısacası cepte para olmadan gezilmez. Boşuna hayal satmaya gerek yok. Benzer hikayeler için takipte kalın. Takip etmek bedava.